1960'lı yıllarda Bitlis'in Mutki ilçesinde adı sıkça anılan gizemli bir kadın vardı. Belkıs Ana. Köylerde yeni doğan bebekler peş peşe sakat doğmaya başlayınca, insanlar çarenin doğaüstü güçlere sahip olduğuna inanılan Belkıs'ta olduğunu düşündü. Rivayetlere göre Belkıs Ana, görünmeyen varlıklarla iletişim kurabiliyor, köy halkının çözüm bulamadığı sorunlara farklı yöntemlerle müdahale edebiliyordu. Köylüler yardım istediğinde, Belkıs dualar okuyor, muska yazıyor ve gece vakti bebeklerin etrafında sessiz ayinler düzenliyordu. Bu ritüellerin gerçekten işe yarayıp yaramadığı kesin olarak bilinmiyor. Kimi köylü bebek iyileşti derken, kimileri hiçbir değişim olmadığını söylüyordu. Zamanla Belkıs Ana'nın ismi, Mutki köylerinde bir efsaneye dönüştü. Kimileri onu bir cadı olarak görürken, kimileri şifacı olduğuna inanıyordu. Bugün bile Belkıs Ana'nın kimliği, ne yaptığı ve nasıl güçlere sahip olduğu tam olarak bilinmiyor. Ancak onun hikayesi, Türkiye'nin en gizemli ve en çok konuşulan efsanelerinden biri olarak yaşamaya devam ediyor.